İngiltere Başbakanı Boris Johnson kısıtlamalarla ilgili yeni güncellemeler için habercilerin soruları eşliğinde ekran karşısına geçti. İngiltere'de ana muhalefet partisinin dahi eleştirmekten kaçındığı aşılama programıyla övündü ve bu sayede gelinen noktayı anlattı. Kampanyanın yürütücülerine teşekkür etti. Koronadan kurtulmak için dikkatle izlenen yol haritasında gösterilen ilerlemeye vurgu yaptı. İngiltere hükümetinin Mart ayında yürürlüğe koyduğu dört aşamalı açılma planı koronavirüsünün Hindistan kökenli Delta varyantı yüzünden üçüncü adımda takılı kalmış. Normalde yirmi bir Haziran'da tamamen kalkması planlanan kısıtlamalar on dokuz Temmuz'a kadar uzatılmıştı. Başbakan Johnson'ın da normalde on iki Temmuz'da yapacağı bu açıklama vaka sayısı, hastaneye yatma oranı ve ölümlerin başta korkulduğu gibi olmaması sayesinde bir hafta erken geldi. Johnson'ın görüşüne göre böylelikle Özgürlük Günü olarak anılan on dokuz Temmuz'u iple çeken özellikle işletmeler önlerini görüp ona göre plan yapabilecek. on beş aydır devam eden karantina kurallarından sonra İngiltere'de hayatın neye benzeyeceği ve yeni normallerin nasıl olacağı bugünkü açıklamada anlatıldı. Sosyal mesafe, yüz maskesi uygulamalarının nasıl olacağı ve evden çalışmayla ekonominin harekete geçecek son çarklarının bundan böyle nasıl işleyeceği tarif edildi. Genel olarak mevcut kısıtlamaların bir kanuni zorunluluk olmaktan çıkarılıp kişilerin iş ve eğlence yerlerinin kendi risk değerlendirmelerini yapıp kendi kurallarını oluşturmaları üzerine. Normalleşme diye tarif edilen şey maske takılmayacak değil, yerine göre gönüllü takılacak. İngiltere'de sokakta maske gönüllüydü. Şimdi süpermarket ve otobüste de gönüllü olacak. Takarsanız avantajınıza olur denecek. Evden çalışmaksa yine bir hükümet kararı olmaktan çıkarılıp iş yeri yönetimine bırakılacak. Sosyalleşmeye getirilen kısıtlamalar da aynı şekilde. Buluşmalarda evlerde ya da iç mekanlarda altı kişi, dışarıdaysa otuz kişi olarak belirlenen sınır kalkacak. Bu da düğün ve cenaze organizasyonlarının önemli ölçüde etkilemiş bir kuraldı. Gerçi belirsizlik yüzünden kimsenin organize etme cesaretinde bulunamadığı festivaller de on dokuz Temmuz sonrası serbest bırakılıyor. İngiltere'nin meşhur publarında kapıda kare kod okutma uygulaması da kalkacak. Şimdi girmek istesek buranın sağlık sisteminin mobil uygulamasını açıp kameradan ben buradayım anlamına gelen elektronik bir iz bırakmak zorundayız. Bu kalkacak. Yaşlılar eviyle ilgili kısıtlamalar vardı. Artık isteyen yaşlı yakınını ziyaret edebilecek. Aslında Türkiye'yi de ilgilendirmesi umulan bir açılım daha var. O da İngiltere'ye gelecek olanlara uygulanan karantina ile ilgili. Gerçi Türkiye hala kırmızı listede, yani seyahat yasağı var ama geçen hafta İngiliz turizmcilerin de artık yeter dediği bir noktaya gelindi. İngilizler iki, iki aşısı olan kişilere kapıları açmaya hazırlanıyor. Yani bu şu demek, şimdi kırmızı listede olan Türkiye eğer yeni bir değerlendirmeyle sarı listeye alınırsa, yani gidip gelmek mümkün olan listeye, o zaman iki aşısını da olmuş İngilizler rahatlıkla gidip gelebilecek. Geçen hafta sektörün parlamento kapısına dayanan temsilcileriyle yaptığımız röportajda İngiliz acentelerin buna ne kadar istekli olduğunu kendimiz görmüştük. Bu açılım İngiltere'de okulların kapanacağı tarihe yetişecek gibi görünüyor. Turizmciler açısından Haziran Temmuz gitti ama Ağustos hala cepte ve İngiltere tatilde Türkiye sevdası taşıyanlar açısından epey kalabalık bir ülke.